Z kuşağı trend olmuş Twitter'da.
Evet. Unutur kesinlikle.
Türkiye'de bir tane kız varsa on tane abaza olduğu için.
Bana göre çok boş bir amaç için yaratılmış.
Z kuşağı ya da yeni nesil iktidardan bıkmış. Muhalefetle ilgili ne düşünüyor?
Şey, şu anki yönetimden daha da başarılı. Şu kötü yönetime karşı bile e, bu kadar geç.
Z kuşağı sandıkta sizi bekliyor. Bir de Z kuşağı unutmaz. Z kuşağı neyi unutmaz ya da sandıkta ne yapacak? Bunu merak et.
Kötü yolu yok. Bize karı kız var abi. Başka bir şey yok yani.
Z kuşağı valla ne istediğini bilmiyorum ya.
Kuşağı diyor ki ölen ölsün ama sadece kafeler açılsın.
Ölen ölsün, ölen ölsün gebersin abi.
Bilmiyorum ben. Biziz yani. Bilmiyorum, bizi dışlıyorlar.
Düşünce gerekmiyor. Bir istediğiniz hiçbir şey yok mu bu ülkede?
Z kuşağı bir şey istemiyoruz yani.
Siyasi anlamda da olabilir.
Yok.
Ahmet gel, sen de gel.
Ahmetciğim gelir misin?
Sen Z kuşağı mısın? Ahmet.
Kerimcan Durmaz'ın üç milyon takipçisi var. Aziz Sancar'ın iki yüz elli altı bin. Dışarıdan geçen vasıfsız bir eleman. Diğeri ise Nobel ödülü almış bir adam. Yani Nobel'den bahsediyorum.
Kayıtta mıyız abi?
Kayıtta.
Z ne yazmıştı? Z kuşağı Z kuşağı trend olmuş Twitter'da.
Evet, aynen.
Bize dedik ki Z kuşağı kimdir? Diyelim kendilerine soralım. Z kuşağının bir istekleri varmış. Başka hashtagler de gördüm ben. Z kuşağı kimdir?
Z kuşağı tamamen iki binden sonrasıdır. Yeni nesil biraz daha kültür olarak farklı yetişiyor. Eski kültür yok yani. O yüzden birazcık insanlar rahatlar. Gençler rahatlar. Biz de öyleyiz abi. Herkes kendi kafasına göre takıldığı için şu an böyle. Z kuşağı valla ne istediğini bilmiyorum yani de.
Z kuşağı değil mi?
Ben Z kuşağıyım abi. Ama yani ne istiyoruz biliyor musun abi? Rahat olmak istiyoruz artık ya. Bu pandemi rahat rahatız da yani abi pandemi bitsin yani.
Rahattır dedin ama zaten dedin Z kuşağı zaten
Şimdi kıp, kıpkırmızı olmuşuz korona haritasında. Biraz daha önlem alırız. Mesela maske takmıyorum abi. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben korkmuyorum abi koronadan. Ölen ölsün artık yani. Çıksın insanlar. Böyle olmuyor yani.
bitsin diyorsun.
Abi bitsin ya, ölen ölsün. Kafeler açılmıyor, bilmem neler olmuyor. Bunu herkes atlatacak.
Z kuşağı diyor ki ölen ölsün ama sadece kafeler açılsın.
He. Ölen ölsün, ölen ölsün gebersin abi. Vallahi umurumda değil. Yani böyle olacak. Kusura bakma. Çok sinirlendim.
Bak Z kuşağını <laughs> dedik ki Z kuşağının kendisine soralım. Çünkü başka hashtagler de var. Z kuşağı kimdir?
Bilmiyorum ben. Biziz yani.
Niye Z kuşağı diyorlar size?
Bilmiyorum, bizi dışlıyorlar.
Yani negatif bir şey mi var, anlamı var Z kuşağının?
Bilmiyorum ki ya.
Z kuşağı küçüktür. <laughs> Sürekli öyle bir şey var.
Ne zaman yani herkese sorsak aynı şey. otuz yaşına da gelsek Z kuşağı diye bir küçümseme var yani.
Şeyler gördüm ben, başka hashtagler de vardı. Z kuşağı unutmaz. Z kuşağı sizi sandıkta bekliyor gibi bir şeyler var. Ee, sandıkta ne yapmak istiyorsunuz ya da e, <laughs>
Hiç sandığı düşünmedim. <laughs>
görmediniz mi?
Hiç görmedim.
Sandığı mı yoksa trend olanı mı, neyi görmediniz?
<laughs> Yok, dediğiniz direkt hiç görmedim bu son bahsettiğiniz.
Ya şimdi şey, mesela dün en yükseklerdeydi bu hashtag. Ee, Z kuşağı sizi sandıkta bekliyor. Z kuşağı unutmaz gibi bir şeyler. Ee, Z kuşağı tam ne istiyor? Onu soralım size.
Şu an pek <laughs> düşüncem yok bunun hakkında.
Düşünce gerekmiyor. Bir istediğiniz hiçbir şey yok mu bu ülkede?
Pek konuşmasam.
Ben şu an yasakların kalkmasını istiyorum. Başka da hiçbir şey istediğim yok yani.
O zaman yani korona kalkarsa her şey güzeldir yani.
Daha rahat Şu an en azından daha rahatlar yani. Şu an yasak çünkü onlara vuruyor çok.
Siz eklemek istediğiniz bir şey yok mu?
Böyle.
Hayır.
Z kuşağı çok
Z kuşağı ne yapıyor? Hiçbir isteği olmadığına <laughs> göre tam. Yo, genel anlamda herhangi bir şey olabilir yani.
Ha, yok, biz bir şey istemiyoruz yani.
Siyasi anlamda da olabilir.
Yok, hayır, bir şey istemiyoruz.
Teşekkür ederim.
Tamam. Bir şey istemiyorsunuz ya. Biz gidelim o zaman. Trend olmuş şeyde, Twitter'da. Biz de dedik ki tam gelelim Z kuşağının kendisine soralım. Mesela ben kendim bilmiyordum Z kuşağı nedir. Sorduk birkaç arkadaşa, bir şeyler dediler. Sonra başka hashtagler de vardı. Z kuşağı unutmaz, Z kuşağı sizi sandıkta bekliyor. Dedik ki Z kuşağının kendisine soralım. Kimdir Z kuşağı, neler istiyor?
Hmm. Abi Z kuşağı artık <clears throat> özgürlük istiyor ya Türkiye'de. Özgürlük yani. Ge- Gezsin yeter abi.
Nasıl bir özgürlük?
Sıkıntı yok.
Gezemiyor musunuz?
Gezemiyoruz abi.
Niye?
Para yok.
O zaman ekonomik yani konu.
Ekonomik. Alım gücü yok. Para yok. Bu kadar. Çok mutsuz bir nesil yetişiyor yani.
Şöyle ne, neden bu kadar mutsuz?
Alım gücü yok o yüzden. Yani umutsuz. İleriye baktıkça düzelecek gibi de durmuyor bu yüzden.
Bir şey var diyorlar, yeni nesil gözünü açtığından şeyi görmüş. Mevcut iktidarı görmüş ve sıkılmış bundan ya da bıkmış. Yeni nesil nasıl bir iktidar istiyor?
Hmm, alım gücünü yükseltebilecek bir iktidar. Bu kadar abi yani. Gelişmeye açık bir iktidar istiyor.
Muhalefetle ilgili ne düşünüyor?
Ama muhalefet de muhalefet değil. Ben muhalefetin iktidara gelmek istediğini de düşünmüyorum hiç. Ne bilmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin.
Bizi e, dışa bağımlı değil de bizi böyle kendi ülkemize çalışmaya hevesli bir hale getirsinler, bizim için yeterli. Arkadaşın da dediği gibi alım gücümüz yük, düş, çok düşük. Buraya çıkıyoruz mesela, en aşağı elli lira para harcıyoruz sağa sola çıkmadan. E bir de bunu normal bir dört kişilik bir aile için düşünün. Çok yüksek oluyor. Onun için biz kendimiz üretelim. Burada biz çalışalım. Kendi paramızı kendimiz kazanalım. Kendi ülkemizde yaşayalım. Bizim için yeterli yani.
Okuyor, adam olamıyor. Çalışsa zaten iş yok. Bak mesela ben iş arıyorum şu anda. Şu anda çalışıyorum zaten ben de. Ee, tabii zaten iş arıyoruz abi.
Ama yine de iş arıyorsun.
Asgari ya ekstra iş abi yani Z kuşağına para etmiyor ki.
Ekstra iş mi yani?
Gidiyorsun abi, her şey var bize.
Ne yapıyor? Her şey var dediğin ya.
Her şey var dedim, çok şeye girmeyelim.
Detaya girmeyelim.
Detaya girmeyelim ama kötü yol yok yani, onu söyleyeyim.
Ama aa,
Bize karı kız var abi, başka bir şey yok yani. Alkolümüz falan da yok. Zaten karı kız oldu mu da biliyorsun yani biz bin liradan aşağı çıkmıyoruz. Şimdi bir karıyı götürüyorsun götürüyorsun. Kız arkadaşımız yani, karı dediğimiz bakmayın abi. Kız arkadaşımızı alıyoruz götürüyoruz bir kafe. Kafeler zaten kapalı. Ben kendim kafeciyim abi.
kapalı kafaya mı giriyor?
Kafeler kapalı olduğu için şu an kızı götürecek bir yer de bulamıyoruz. Bir yemek yedirsen yemek yediremiyoruz. Yani Z kuşağı çok zor durumda abi.
Aç kalıyor.
Çok zor durumda abi. Babası para vermez. Annesi para vermez. Okusan okul yok. Şimdi okul yok. Okula da kaçamıyorlar. Okulda hani en azından baba yurt parası, şey parası derken oradan para alıyorlardı ama şimdi alamıyorlar. Şimdi bizim kardeşlerimiz var. Gençler. Buradan tanıdığımız. Arkadaşlar yani gerçekten çok zor durumda. Para desen para yok. Ailevi durumları berbat herkesin. Bu pandemiden dolayı zaten herkes evde. Evinde olduğu için yani herkes sıkıntıda abi.
Böyle
Ama Z kuşağına çok dikkat etsinler.
Z kuşağı gümbür gümbür geliyor abi. Her şeyin farkında, her şeyin farkında abi.
Tehlikeli mi yani?
Böyle umursamaz tavırda. Mesela eskiden sallıyorum bir şeyi, ya bir amaçları vardı eskilerin. Bir şeyi hedefliyorlardı. Onun için uğraşıyorlardı. Z kuşağı birazcık daha vurdum duymaz, böyle kendi haline takılan, hiçbir şeyi önemsemeyen. Yani hayatta bir gayesi olmayan insanlar. Ya hayatta bir amaca bağlanmayıp sadece kendi yolunda eğlence, aktivite olsun. Ya sadece anı yaşamayı hedefliyorlar. Ama eski
Hedefi olmayan diyorsun ama ben böyle şöyle bir Z kuşağı sandıkta sizi bekliyor. Bir de Z kuşağı unutmaz. Z kuşağı neyi unutmaz ya da sandıkta ne yapacak? Bunu merak et.
unutur kesinlikle. Yani Z kuşağı kendini bile unutuyor bazen kesinlikle. Ya unutmazdan kas ya kastettikleri sanırım işte e, Z kuşağı tam bu yani iki bin yılından sonrası yenilikler iki bin yılından sonra başladığı için Z kuşağı bunlara böyle direkt tanıklık ettiği için, çünkü önceki kuşaklar hakkında pek bir fikirleri yok. Direkt kendi kuşaklarını gördükleri için yani onlar hakkında daha çok bilgiye sahip olurlar. Çünkü öncekileri bilmediği için kıyaslayamazlar. Kıyaslayamadıkları için sadece gördükleri üzerinden yorum yaptıkları için yani bundan dolayı bence unutmaz diye bir hashtaglaşma diye.
Ya mesela
Böyle batılılaşmaya yöneldikleri için birazcık daha böyle e, daha serbest oldular. Şu an zaten Z kuşağının e, günlük yirmi dört saatinin e, normal bir insan sekiz saatini uykuya ayırması gerekiyor. Z kuşağı maksimum altı saatini beş saatini uykuya ayırıyor. Yani mesela önceden e, klasik bir şey vardı. Hatta televizyonlarda da yayınlanıyor. İşte akşam dokuzda çocuklar için uyku vakti diye alt tarafta geçiyordu yazı. Artık yani çocuklar dokuzda telefonu eline alıyor. Gece üçe kadar dörde kadar devam ediyor. Ya dediğim gibi Z kuşağı daha çok rahatlık gördüğü için artık ebeveynler de fark ediyor bu rahatlığı ve bu düzene alışıyor. Yani herkes bu düzene alışıyor yavaştan. Yani o yüzden bence yani Z kuşağına pek bir katkı sağlayacağını ben zannetmiyorum kendi açımdan. Tabii ki de eski, nasıl diyeyim, o yani benim kesinlikle umudum yok abi.
çok umudun yok.
Yani çünkü Z kuşağı dediğimiz kuşak bana göre çok boş bir amaç için yaratılmış. Yani bir amacı yok, bir gayesi yok. Kerimcan Durmaz'ın üç milyon takipçisi var. Aziz Sancar'ın iki yüz elli altı bin. Yani birinin üç milyon, yani birisi bana göre tamamen dışarıdan geçen vasıfsız bir eleman. Diğeri ise Nobel ödülü almış bir adam. Yani Nobel'den bahsediyoruz. iki yüz elli altı bin takipçisi var. İşte yani insanlar Z kuşağı dediğimiz bu. Mesela bu Aziz Sancar'la Kerimcan Durmaz bin dokuz yüz yetmiş yıllarda moda olsaydı kesinlikle Aziz Sancar'ın daha fazla takipçisi olurdu. Yani benim kendi nacizane düşüncem bu. Yani pek iyi, iyi bir yere gittiğinde düşünmüyorum. Yani birazcık daha ebeveynlerin suçu bana göre. Ebeveynleri biraz fazla serbest bırakıyor çocuklarını. Yani eskisi gibi öyle ilgili, alakalı. Yani mesela o eskiden bir mahalle ruhu vardı. Ya bana göre şu an mesela bu yok.
Edeceğim ben. Hani dedi ya Kerimcan Durmaz, Aziz Sancar diye. Abi biz şu an atıyorum farklılıklar, kendimizi kurtarmamız için farklılıklar yapmak zorundayız. Atıyorum ben şu an Nobel ödülü dedi mesela. Ben şu an Nobel ödülüne layık görülecek bir başarı elde etsem herhangi bir bana karşılığı ne olabilir şu an? Onu düşünüyorum, tamam mı? Ee, söylediği için. Ama Kerimcan Durmaz dedi mesela. O adama da herhangi bir hiçbir ne kinim ne şeyim yok. Adam kendini kurtardı diyorum, gidiyorum yani. Yani dediğim gibi ben şu an Nobel ödülüne layık olacak bir başarı çıkarsam bana herhangi bir hiçbir şekilde katkısı olmayacak. Ben bunu söylerim yani.
İnsanlar artık olayı biraz da ayıkmış. Çünkü şöyle bir şey var abi. Türkiye'de bir tane kız varsa on tane abaz olduğu için Kızların e, skalasını fazla arttırıyorlar ve bu, bu yönden de ve Suriye'den aldığımız göçler sayesinde de bu daha çok artıyor. Eğer biz Suriye'den göç almayıp herhangi bir e, devletten göç alsaydık, atıyorum bir Batı devletlerinden göç alsaydık, düş Abi eğer imkan verirsek tabii ki de gelirlerdi.
Gelirler miydi buraya?
Suriye'ye göre bizim daha elverişli bir toplum olduğumuz için geldiler. Eğer biz kendi toplumumuzu geliştirirsek niye olmasın? Her açıdan böyleyiz. Her açıdan gerideyiz. Evet, Batı devleti içerisindeyiz. Batı devletlerinin içerisindeyiz. Ama Batı devletleri zaten bizi içine almak istemediği için de bu durumdayız. Bir de ufak bir başarısı olan insan direkt zaten kendini dış ülkeye atıyor. Vol bir, Aziz Sancar veya iki, ikinci olarak söylersem futbolcular. Çünkü bizim para birimimizle başka bir ülkenin para birimi arasında dağlar kadar fark var. Yani bir dolar on lirayı görmüş zamanları var. E sen yani gideceksin, bin, bin dolar kazanacaksın ayda. Türkiye'ye geldiğin zaman on bin T L edecek. Sen orada yirmi sene çalışsan Türkiye'ye geldiğin zaman zenginsin, milyarder oluyorsun. Böyle bir olanak varken şahsen e, hiç kimse Türkiye'ye gelmek istemez.
Z kuşağı ya da yeni nesil iktidardan bıkmış. Yeni nesil muhalefetle ilgili ne düşünüyor?
Yani muhalefet, bence muhalefet AK şey şu anki yönetimden daha da başarısız. Çünkü yani emin olun şu kötü yönetime karşı bile e, yani bu kadar geç e, reaksiyon veriyorlarsa bu onların da suçu. Yani umarım ben benim zaten dediğim şey daha iyi bir muhalefet gelir. Şu anki sorgulanması gereken şeyleri daha iyi sorgular. Çünkü değişim şart bana göre. Atıyorum mesela Amerika seçti Trump'ı, işte çok kötü olacak, şu olacak. Evet, kötülükler oldu. Beğenmediler. Bu kadar basit. dört yıl sonra gönderdi ya da İstanbul seçimini kaybettiler. Bakacak insanlar İmamoğlu'nu beğendi mi? Beğenmedi. E tamam abi, bunun basit, çözümü basit yani. Tekrar oyu sen vereceksin. Oyu verdin gitti. Yani sonuçta dört yılda ülkenin bence şu anki durumdan daha geriye gideceğini düşünmüyorum. Umarım daha ileriye gidecek adımlar atarız.
Yaşayamıyoruz doğru düzgün. Öyle yani memnun değiliz. Umarım değiştirebiliriz biz bunu. Zevk
Nasıl? Nasıl değiştirmek istiyorsunuz?
oylarla mümkünse inşallah.